Nefis Tarifler kanalımdan hepinize merhabalar. Ben Yasemin Kaşıkçı. Yaz geldi, havalar ısındı. Soğuk çorba yapmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Bir kupa bardağıyla aşurelik buğdayımızı yıkadıktan sonra düdüklüye alıp üzerine de kaynar suyunu koyup 40 dakika pişireceğiz. Ben pişirici kullanıyorum ama düdüklüde de aynı görevi görüyor. 40 dakikaya ayarlayıp pişirelim. Evet, pişen buğdaylarımızı bir süzgece alıp süzelim. Ve biraz soğumaya bırakalım. 1 kilogram yoğurt. Ben ev yoğurdu kullanıyorum ama hazır da kullanabilirsiniz. 2 su bardağı da su ekleyerek üzerine 2,5 çay kaşığı tuzla birlikte blenderla güzelce çırpalım. Ve soğuyan buğdaylarımızı içine alalım. Mis gibi soğuk çorbamız içmeye hazır. Üzerine de isterseniz kuru nane ile servis yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Abone olup zilinizi açıp kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Ben severek uğraşıyorum, severek yapıyorum bu tarifleri ama siz de abone olup bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Tekrar bir tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.